Covid-19 sebebiyle dünya çapında birçok ülkede milyarlarca insan evlerine kapanmış ve bundan sonra ne olacağı ile ilgili kaygı, panik, belirsizlik yaşamaktadır. Biz de bu durumu ele alarak videomuzda psikolojik dayanıklılığımızı koruyup bugünleri sağlıklı, hatta daha güçlü nasıl atlatabiliriz konusunda sizlere bazı tavsiyeler sunacağız. 1. Ön kabullerimizi kontrol edelim. Kendimiz, hayatımız ve insanlarla alakalı ön kabullerimiz olumsuz ise bu dönemde zorlanmamız kaçınılmazdır. Dolayısıyla kendimiz, hayatımız ve insanlarla alakalı ne düşünüyoruz, niye böyle düşünüyoruz, böyle düşünmek bize nasıl hissettiriyor sorularını kendimize sorup düşünelim.
2. İnsanoğlu güçlüdür. İnsanoğlu düşündüğünden güçlü ve dayanıklıdır. Büyük acının ya da ciddi bir zorluğun ardından yıkılacağını düşünen, devam edemeyeceğine inanan nice insan hayatına daha güçlü ve huzurlu bir şekilde devam edebilmiştir. Yeter ki insan kendisinden ümit kesmesin.
3. Bir amaca tutunalım. Yaşadığımız zorluk ne olursa olsun, üstesinden gelmek için bir sebebimiz varsa, yaşamak için bir amacımız varsa o zorluğun üstesinden geliriz. Çünkü amaç direnç verir, güç verir, destek olur, dayanak olur.
4. Kendimizle tanışalım. Bugünler kendimizle yeniden tanışma, kendimizi daha iyi anlama, sahip olduklarımızın ve olabileceklerimizin farkına varma, dünün ve bugünün değerlendirmesini yapma, yarınlara hazırlanma anlamında harikulade bir fırsata dönüşebilir. Kendimizle karşılaşalım, tanışalım, konuşalım, dertleşelim, vakit geçirelim, kendimizle olan iletişimi kuvvetlendirelim, kendimizle aramızı düzeltelim. Kendi sesimizi, iç sesimizi, kalbimizin sesini duymaya çalışalım.
5. Kazandığımız hep bizim değil. Psikolojik dayanıklılık sabit değil, değişkendir. Dolayısıyla bugün kendimizi güçlü hissetmemiz, yarın daha güçlü hissedeceğimiz anlamına gelmez. Bu sebeple kendimizi iyi gözlemlemeli, olası iniş çıkışlara hazırlıklı ve tahammüllü olmalıyız.
6. Yaşama bir şey katalım. Üretmek, faydalı olmak, bir işe yaramak, varlığımızın bir karşılığı olduğunu bilmek hepimizin ihtiyacıdır. Dolayısıyla bugünlerde bize en çok güç verecek konulardan bir tanesi muhakkak ama muhakkak küçük büyük önemli önemsiz demeden bir şeyler üretmeye, bir insana fayda sağlamaya çalışmak olacaktır.
Viktor Franklin'in dediği gibi önemli olan yaşamdan ne beklediğimiz değil, yaşamın bizden ne beklediğidir. Yaşam bizden bir şeyler bekliyor. İmkanlarımızla, bilgilerimize göre o beklentiyi karşılayalım ki yaşamdan bir şey beklemeye hakkımız olsun.
7. Hatırlamak iyi gelir. Dünyadaki hiçbir güç bizi ne kadar kötülük yaparsa yapsın, geçmişte yaşadığımız güzel günleri elimizden alamaz diyor bir düşünür. Geçmişin güzel hatıraları ve olayları bugün daha iyi hissetmemize yardımcı olacaktır. Bunaldığımız zamanlarda geçmişte yaşadığımız bizim için önemli veya güzel anıları, insanları veya mekanları hatırlamaya çalışalım. Yaptığımız güzel işleri, başkalarına yaptığımız iyilikleri, bize yapılan iyilikleri düşünelim. İyilikleri ve iyileri düşünmek iyileştirir.
8. Mutluluk birlikte olur. Eskiler hasar iyidir derler. Yani insanın hali insana bulaşır. Doğal olarak mutluluk da mutsuzluk da bulaşır. Bu yüzden etrafınızdaki insanlar mutsuzken mutlu olmamız mümkün değildir. O halde imkanımız neye el veriyorsa, gücümüz ne diyorsa insanların, özellikle de yakın çevremizdeki insanların mutlu ve huzurlu hissetmelerini sağlamak için inanılmaz güzel bir zaman. Maddi anlamda zorluk çeken bir komşumuza maddi destek olmaktan, evinizden çıkamayan bir yaşlının alışverişini yapmaya, uzun zamandır göremediğimiz eski dostlarımızı aramaktan, yanına gidemediğimiz büyüklerinizle internetten uzun görüşmelere kadar sevindirebileceğimiz insanlar bulalım.
9. Bedenimize kulak kesilmeyelim ama sağır da kalmayalım. İleri düzeyde panik ve kaygının ifadesinde genellikle kelimeler yetersiz kaldığından kişi yaşadıklarını anlatmada ciddi anlamda zorlanır. Kendini anlatamadığında da bünye bedeni zorlamaya başlar ve süreç içerisinde bağışıklığın düşmesi başta olmak üzere bedende türlü zarara sebep olur. Bu noktada biliyoruz ki özellikle panik ve kaygı zamanlarında bedene kulak kesilmek kaygıyı ve paniği artırır, ancak beden başta panik olmak üzere birçok ciddi zorluk yaşadığını anlamaya çalışıyorsa ona da kulak verip yardım aramakta fayda vardır.
10. Ayırt edip üzerine gidelim. Sosyal izolasyon yaşadığımız bu süreçte bizi mutsuz eden olayın aslında ne olduğunu ayırt edip onun üzerine gitmeye çalışalım. İzole olmak, rutinimizin bozulması, alışkanlıklarımızın değişmesi, irtibatlarımızın azalması ve buna bağlı canımızın sıkılması mı? Yoksa ailece bir arada uzun süre kalmayı unutmuş olmanın getirdiği yabancılıktan kaynaklanan hep birlikte yaşamanın zorluğu mu? Sebebini ayırt edebilmemiz çözüm yollarını bulmamızı kolaylaştıracaktır.
11. Beden sağlam, ruh sağlam. Koronavirüs ile ilgili en çok üzerinde durulan konulardan bir tanesi bağışıklığın güçlendirilmesidir. Bunun için de psikolojik olarak stresten uzak durmak, umudu korumak, kötü haberlere kendimizi kapatmak, moralimizi yüksek tutmak kadar bedenimizi de uyku, beslenme ve spor anlamında bir ritimde tutmak gerekir. Bu dönemde bedenimizin korunması, güçlendirilmesi ve ihtiyaçlarının karşılanması dikkat etmemiz gereken bir diğer önemli meseledir.
12. Zorlanıyorsak başa çıkmak için bir şeyler yapalım. Zor zamanlarda başa çıkma mekanizmalarımız güçlü olmazsa kendimize ya da başkalarına fiziksel ya da duygusal zarar vermeye başlayabiliriz. Nitekim koronavirüs salgının akabinde işsiz kalma, belirsizlik, stres ve panikten dolayı Fransa'da aile içi şiddet vakalarının 3 kat arttığı, diğer pek çok ülkede uyuşturucu ve alkol kötüye kullanımı çok yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla zor zamanlarda nasıl başa çıkıyoruz? Başa çıkmakta zorlanıyor muyuz? Bu süreçte hangi becerilerimizi kullanmamız faydalı olur? Neleri bilmek iyi gelir diye düşünmeli, kendimize ve yakınlarımıza zarar vermeden başa çıkma mekanizmalarımızı sağlamlaştırmalıyız.
13. Zaman alacak, evet ama süreç bile güçlendirir. Psikolojik dayanıklılığı geliştirmek zaman alır. Buna hazır ve sabırlı olalım ama bilelim ki bu süreç içerisinde yolda olmak bile insana güç verir.
14. Dilimizi değiştirelim. Yaşadıklarımızı, hissettiklerimizi, düşündüklerimizi ifade ederken ne kadar olumlu bir dil kullanırsak veya gün içerisinde olumlu bir dille anlatabileceğimiz tecrübeler yaşamaya çalışırsak bugünümüzü ve yarınımızı psikolojik dayanıklılık anlamında o kadar güçlendirmiş olacağız. Nitekim 180 rahibenin günlüklerinin analiz edildiği bir araştırmada aynı dönemde, aynı şartlarda ve aynı kurumlarda yaşayan rahibelerden yaşadıklarını anlatırken olumlu bir dil kullananların daha uzun yaşadıkları bulunmuştur.
15. Zahmet rahmet olabilir. Psikolojik dayanıklılık noktasında en çok zorlananlar, en zor hayat şartlarını yaşayanlar değildir. En rahat şartlarda yaşayanlar bile zorluklar karşısında ayakta kalmakta zorlanabilmektedirler. Ayrıca her potansiyel ortaya çıkmak için zorlanmayı bekler. Dolayısıyla zorluk zamanları potansiyellerimizin ortaya çıkması, gücümüzün artması, kendimizi keşfetmemiz anlamında fırsat zamanlarıdır.
16. Ev yuva olmuyorsa yardım alalım. Evde uzun zamanlar geçirdiğimiz bu dönemde ailemiz içinde yaşadığımız çatışmalar ya da mesafeler sebebiyle veya kendi söz geçiremediğimiz korkularımız, kaygılarımız nedeniyle evimiz huzur duyacağımız, rahat edeceğimiz, iyi hissedeceğimiz yuvamız olmuyorsa o zaman bunu engelleyen etkenleri tespit edip bize bu konuda faydası dokunacak yardım süreçlerine adım atmayı yanlış görmeyelim. Bu süreci ise geciktirmeyelim. Bundan dolayı utanıp çekinmeyelim. Evde bulamadığımız huzuru başka yerde bulmamız zor olacaktır.